Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil ve Zeynep artık evliliklerini gerçeğe dönüştürsün ve asla ayrılmasın ve Gözde'nin yeni bölümlerde artık sonu gelsin ve Tülay hapishaneden çıksın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Songül'ün ise artık Tülay sonunu getirsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Songül Gözde'nin yaptıklarını gördükten sonra artık Gözde'nin Halil'den çiftliği alacağını duyduktan sonra Gözde ile konuşup artık video kaydını Zeynep'e göndermesini ve Tülay'ın hapishaneden çıkmasını isteyecek. Fakat Gözde istediğini yapana kadar asla durmayacağını bir kez daha Songül'e gösterecek ve Songül de artık Gözde'nin bir kez daha ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde her ne kadar çiftliğin elden gitmemesi için elinden geleni yapmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Ve Zeynep ile Halil en son Gözde'ye tuzak kurduktan sonra Gözde ceketinin düğmesini düşürmüştü. Ve Halil ile Zeynep o düğmeyi bulduktan sonra o ceketin Gözde'ye ait olduğunu anlayacak. Fakat Gözde onlardan önce davranıp düğmeyi alıp yerine dikecek ve böylelikle tekrar Halil ve Zeynep'ten kurtulmuş olacak. Fakat Zeynep ne olursa olsun Gözde'den en son şüphelenmişti ve bunu Halil'le paylaştı. Ve Halil Zeynep'in Gözde'yi kıskandığı için bunu yaptığını düşünse de Zeynep'in ileriki bölümlerde ne kadar haklı olduğunu bir kez daha anlayacak. Ve artık Zeynep Gözde'yi takibe alıp telefonunu inceleyecek ve o videoyu bulduktan sonra annesini kurtarıp annesinin yerine Gözde'yi hapse gönderecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.